Elif Zuhal kedileri başına topladı. Onlara mama verdiğimiz için.
Çok mutlular dört kedi birden. Mamaları yiyorlar vardı, mamaları biz verdik. Çok tatlılar. Ama mama biraz kötü kokmasaydı daha iyiydi.
Evet. <laughs> Kedilerle bir poz ver bakayım. Hey.
Çok tatlı.
Kedicikler çok tatlı.
Dört kediyi topladık arkadaşlar.
Evet.
Dört kediyi topladık şu an yanımızda. Bir de izliyoruz.
Büyük mama verdik. Dört tane kedi geldi.
Bir tane daha gelecekti ama o gelemedi. Onun yerine başka kedi geldi.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ben yokken gelmiş o da.
O başka kediydi. Yani burada bir kedi daha olması gerekiyordu. O kaldı, başka bir tane kedi geldi.
Hmm, o sokağa geçemedi. Orada araba geliyordu. Korktu. Araba çarpacak diye. Sonra kaldı orada.
Evet. O yemedi, onu özledim. Onun da karnını doyurmak isterdim.
Bir gün bir mama daha getiririz.
O şuraya gitti.
Hmm.
Normalde geçecekti ama artık oraya gittiği için görmedim ama yani.
Bir gün bir mama daha getiririz. Belki o zaman o da gelir.
Hiç böyle bir kedi